Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet çocuklar, bugünkü videoda 3-4-5 yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Aşağıda iki farklı ipin başlangıç uzunlukları ve ucundan yakıldığında 1 dakikada kaç santimlik kısmın yandığı ile ilgili bilgiler yer alıyormuş. Tamam, bize bilgiler verilmiş. İpler aynı anda uçlarından yakılıp belli bir süre yanıyor. Ne kadar yanıyor bilmiyorum. Diyelim ki t dakika yanıyor olsunlar. Bu durumda iplerin kalan kısımlarının uzunluğunu eşitleyen x değerleri çarpımının 36 olduğu biliniyor. Tamam, şimdiye kadar olan kısmı bir denkleme dökmeye çalışalım. Başlangıçta elimizde x kare kadar bir ip var ve biz bunu ne yapacağız? T dakika boyunca yakacağız. Şimdi başlangıçta x kare kadar varken biz bu ipin 1 dakikada ne kadar yandığını biliyoruz? 2 santim. 1 dakikada 2 santim yanıyorsa t dakikada 2 çarpı t kadar yanması gerekmiyor mu? Başlangıçta x kare vardı. 2t'si yandı. O zaman geriye kalan ip x kare eksi 2t kadar olmalı. Devam edelim. Başlangıçta elimizde 2x kare eksi x kadar ip vardı. Ve dikkat et, sen 1 dakikada yanan kısmın x eksi 1 kadar olduğunu biliyorsun. 1 dakikada x eksi 1 yanıyorsa t dakikada ne yapacak? T çarpı x eksi 1 kısmı yanacak. Geriye de bu kadar ip kalmış olacak. Ve biz biliyoruz ki soruda bize denmiş ki iplerin kalan kısmının uzunluğunu eşitleyen x değerleri demiş. Demek ki de bu iki uzunluk birbirine eşit olmak zorunda. At sol tarafı sağ tarafa. 0 eşittir. 2x kareden 1x kare çıktı. 1x kare kaldı. Şuradaki eksi t'yi bir içeri dağıt. Dağıtırsak eksi t çarpı x artı t gelecek. Şurasını bir x ortak parantezine alın. X ortak parantezinde soldan ne geldi? Eksi 1 geldi. Sağdan da eksi t gelmiş oldu. Buradaki eksi 2t'yi de sağ tarafa atarsam buradaki t ile topladık. Artı 3t yaptı. İşte bana diyor ki buradaki ipin uzunluklarını eşitleyen x değerleri. Şu an karşımda zaten x'e bağlı bir denklem yok mu? O zaman buradaki denklemin x değerleri demek aslında bu denklemin kökleri demek. Yani adam bana x değerleri çarpımı demek de kökler çarpımı demek istiyor. Ne demekti kökler çarpımı? C bölü A. Yani 3t gelmiş oldu mu? Biz x değerleri çarpımı kaç olduğunu biliyoruz? 36. Demek ki 3t 36 ise t'de kaç gelmiş oldu? 12. Koy buradaki denklemde yerine. 0 eşittir x kare artı x çarpı 12'yi yerine yazdım. Eksi 13 geldi. Artı 36 da sağdan gelmiş oldu. Ayır çarpanlarına x'e x çarpımları artı 36 toplamları eksi 13 yapan x sayı. Eksi 4'e eksi 9 gelmiş oldu. Bu durumda verilen değerleri karşılıklı yazarsak X eksi 4 çarpı x eksi 9 kime eşit geldi? 0'a. Çarpım 0 ise ya sol tarafın ya da sağ tarafın 0 olması gerekiyor. Bu durumda birinci x değeri 4, ikinci x değeri kaç gelmiş oldu? 9 gelmiş oldu. Bizden neyi istiyordu soruda? Her iki ipin başlangıç uzunlukları toplamı en fazla kaç olur diye soruyor. En fazla kaç olur diye soruyorsa o zaman benim buradaki x değerini daha büyük seçmem lazım. O zaman x değeri 9 ise aldım burada yerine yazdım. 9'un karesinden soldaki ip kaç geldi? 81 geldi. Sağda yerine yazarsak 9'un karesi 81. 81 çarpı 2'den kaç geldi? 162 geldi. Eksi 9 da sağdan gelmiş oldu. 162'den de 9'u çıkartırsak kaç gelmiş olacak? 153 değeri gelmiş olacak. O zaman başlangıçtaki iplerin toplam uzunluğu da 153 sağdan 81 soldan, x'ini toplarsak da 234 santim. Yani sorunun doğru cevabı Bursa gelmiş olacak. Tamam mı? Geliyorum ikinci soruya. Buradaki denklemin reel kökleri A kümesine, buradaki denklemin reel kökleri B kümesi ifade edecekmiş. B fark A. Ne demek bu? B'de olup da A'da olmayan elemanların kümesini istiyor benden. Şimdi kökleri biz bir bulalım. Buradaki x'i bir içeri dağıt. Dağıtırsak A kümesinden konuşuyoruz. X'i içeri dağıttım. X kare eşittir. X eksi x kare geldi. Hepsini at sol tarafa. Eksi x kare artı x kare yaptı. 2x kare oldu. Eksi x eşittir 0 geldi. Ben bunu x ortak parantezine alsam soldan 2x geldi. Sağdan da eksi 1 çıkmış oldu. Çarpım 0 ise ya sol taraf 0 ya da sağ taraf 0 gelecek. Sol taraf 0 ise birinci kök 0. Eğer ki sağ taraf 0 ise bu durumda ikinci kökte 1 bölü 2 gelmiş oldu. Şimdi geliyorum B kümesine. Dikkat et. Y'yi bir içeri dağıt. Dağıtırsak burası y eksi y'nin kübü olmuş oldu mu? Oldu. At bunları sol tarafa. Y'nin kübü artı y'nin karesi eksi y eşittir 0 geldi mi? Geldi. Bunları y ortak parantezine al. Y'nin karesi soldan geldi. Ortadan y geldi. Sağdan da eksi 1 geldi. Eşittir 0. Çarpım 0 ise ya sol taraf 0 ya da sağ tarafın 0 olması gerekiyor. Sol taraf 0 ise y'nin birinci değeri 0 geldi. Sağ taraf 0 ise y kare artı y eksi 1 eşittir 0 çıktı mı? Çıktı. Şimdi bak dikkat et. Buradan gelen kökler reel kök gelecek mi? Onu bir kontrol et. Bunun için delta kontrolüne bakmam gerekiyor. Delta neydi? B kare eksi 4ac idi. B'miz kimdi? Y'nin katsayısı yani 1 geldi. 1'in karesi 1 yapar. Eksi 4 çarpı y karenin katsayısı a değeriydi. O da 1 geldi. C değerimiz de eksi 1 gelmiş oldu. Bunları çarpıp toplarsak bizim deltamız artı geldiği için buradan da iki farklı kök gelecek mi? Gelecek. Peki benden ne istiyordu? B'de olup da A'da olmayanlar. Şimdi dikkat et. Buradaki 0 değeri burada var. O zaman buna bakamazsın. Ama buradan gelecek olan kökler, bak dikkat et.
Buradaki denklemden gelecek olan kökler burada olması mümkün mü? 1 bölü 2 bunun kökü olabilir mi? Yaz yerine 0 eşit yapmayacak. Ben buradan ne anlıyorum? Buradan gelen tüm kökler buradakilerden farklı. Yani buradaki elemanlar burada yok. Burada delta sıfırdan büyük geldiği için iki farklı kök geleceği için bu iki kök de sol tarafta olmadığı için o zaman B fark A kümesinin elemanları toplamı ne olmak zorunda? Buradaki denklemin elemanları toplamı, yani bu denklemin kökler toplamı olmak zorunda. Neydi kökler toplamı formülü? Eksi B bölü A. Eksi B bölü A'yı da yazarsak sorunun doğru cevabı eksi 1, yani Ceyhan gelmiş olacak. İstersen buradaki kökleri bul, topla ama gerek yok. Bunun mutlaka kökleri bundan farklı geleceği için kökler toplamında eksi 1 gelmiş oldu, tamam mı? Geliyorum 3. soruya. Denklemin kökleri x1 ve x2'ymiş. Böyle bir bağlantı verilmiş. Buna göre bu hangisiyle eşdeğerdir diye soruyor. İlk önce verilen bağlantıda biz iki tarafında karesini alsak. X1'in karesi x2 eşit gelecek mi? Gelecek. Ne yaptım? İki tarafında karesini aldım. Sen sana verilen denklemde x1 ile x2'yi çarparsan kökler çarpımından c bölü a'nın geleceğini biliyor musun? Evet biliyorsun. O zaman burada x2 gördüğün yere x1'in karesini yazsana. Bak x1'in karesi buradan geldi. Bir de x1 ile çarptım, ne yaptı? X1'in kübü a'nın kübüne eşit geldi. Bu durumda x1 değeri kime eşit geldi? A'ya. X1 değeri a iken ben burada yerine yazsam otomatikman x2'nin karesi de, pardon affedersiniz, x2 değeri de kime eşit gelmiş olacak? A'nın karesine eşit gelmiş olmayacak mı? Tamam, ben hem x1'i buldum hem de x2'yi bulmuş oldum. Bir de bu denklemden denklemin kökler toplamını çeksek, yani eksi b bölü a değerini çeksek. Eksi b'miz kim? X'in katsayısı. Bir de ben bunu eksiyle çarparsam ne gelecek? A kare artı 2a eksi 4 değeri gelmiş olacak. Biz x1 ile x2'nin kim olduğunu biliyor muyuz? Evet biliyoruz. Koy yerine. Koyarsak bu durumda a kare artı a değeri buradaki ifade eşit geldi mi? Bak a kareyi sol tarafa atsam a kareler gitti. A'yı sola attım, eksi 4'ü sağa attım. Bu durumda ben a değerini kaç bulmuş oldum? 4 bulmuş oldum. Şimdi bulduğumuz ifadelere a yerine bir 4 yazarsak, a yerine 4 yazdığım takdirde x1 kaç geldi? 4 geldi. X2 kaç geldi? 4'ün karesinden 16 çıktı. Yaz bu değerleri yerine. Sen x2'nin 16 olduğunu biliyorsun. Bölü a 4 olduğu için 4 ile 3'ün farkı 1 geldi. Artı x1 yani 4 değeri de sağdan gelmiş oldu. X'ini toplarsam da bu ifade kaç gelmiş oldu? 20 gelmiş oldu. Şimdi şıklarda A gördüğün her yere 4 yaz. Kim eğer ki 20'ye eşit olursa sorunun doğru cevabı o gelecektir. Bakın Bursa'da eğer ki A yerine 4 yazarsam 4'ün karesi 16, 4 daha 20 geldi. Yani sorunun doğru cevabı da Bursa çıkmış oldu.
Dördüncü soru. Hemen buradaki değerleri al, bir sol tarafa at. Atarsak dikkat et. Karşımıza hangi denklem çıktı? X'in kübü artı x'in karesi eksi x artı y'nin kübü artı y'nin karesi artı y eşittir 0 gelmiş oldu. Sol tarafı x parantezine al, sağ tarafı y parantezine al. Eğer ki sol tarafı x parantezine alırsak x'in karesi artı x eksi 1 soldan geldi. Sağ tarafı y parantezine alırsam y'nin karesi artı y artı 1 kime eşit geldi? 0 eşit gelmiş oldu. Bakın dikkatli olun, sorunun başına çok önemli bir bilgi var. X ile y'nin çarpımı 0 eşitmiş ama toplamları sıfırdan farklıymış. Ben buradan ne anlıyorum söyleyeyim mi? Ya x 0, y'miz sıfırdan farklı ya da tam tersi y'miz 0, x'imiz sıfırdan farklı. O zaman biz bu iki durumda incelemek zorundayız. Şimdi başlangıçta x'imiz 0, y'miz sıfırdan farklı bir olsun bakalım. Eğer ki x'imiz 0, y'miz sıfırdan farklıysa x 0 ise zaten komple sol taraf ne gelecek? 0 gelmiş olacak. Y'miz sıfırdan farklıysa bak dikkat et. Kalan ifade y çarpı y kare artı y artı 1 0 eşit gelmiş olmayacak mı? Y'miz de sıfırdan farklı olduğu için anlıyorum ki burası 0 olmak zorunda ki sonuç 0 eşit gelsin. Yani benim karşıma şöyle bir denklem çıktı. Y kare artı y artı 1 eşittir 0 gelmiş oldu. Çıkan denklemin eğer ki deltasını kontrol edersem delta neydi? B kare eksi 4ac idi. B'miz şu an 1, karesi 1 yaptı. Eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz de 1 gelmiş oldu. Delta sıfırdan küçük geldiği için buradan reel kök falan filan gelmez. O yüzden benim buradaki değerlerim bir kere yanlış oldu. Ne yapıyorum? Bu değerleri bırakıyorum. Diğer değerlere odaklanıyorum. Diğer değerler neydi? X'in sıfırdan farklı olduğu ve y'nin sıfır eşit olduğu değerlerdi. Sen şimdi şuradaki denklemde eğer ki y gördüğün yere 0 yazarsan komple sağ taraf 0 gelmeyecek mi? Yani sol taraf yani x çarpı x kare artı x eksi 1 eşittir 0 gelmiş oldu. X'imiz sıfırdan farklı olduğu için otomatikman bunun 0 eşit olması lazım ki sonuç 0 gelsin. Yani x kare artı x eksi 1 değeri kime eşit geldi? 0'a. Hemen delta'ya bakalım. B kare eksi 4ac. Şu an b'miz kaç? 1. 1'in karesi 1 geldi. Eksi 4 çarpı a'mız x karenin katsayısı, o da 1 geldi. C'miz de eksi 1. Bunları çarpıp toplarsak delta kaç çıktı? 5. Yani buradan iki farklı kök gelecek. Neydi kök formülü? Eksi b eksi kök delta bölü 2a veya bunun artılısı eksi b artı kök delta bölü 2a. O zaman b, a ve delta değerlerini eğer ki ben burada yerine yazarsam birinci kök eksi b'miz kaç? 1 eksi kök delta bölü 2a'dan bölü 2 gelecek. Aynı şekilde Değerleri yanlı yerine yazarsak eksi 1 artı kök 5 bölü 2 de sağdan gelmiş olacak. Bu köklerden hangisi şıklarda var? Dikkat et, kök 5 eksi 1 bölü 2 var. O yüzden sorunun doğru cevabı da Adana gelmiş oldu, tamam mı? Geliyorum 5. soruya. Bak dikkat et. Sana verilen bu denklemde sen 2ax'i bir sol tarafa atarsan bu durumda x kare artı 2ax değeri kime eşit geldi? A'ya. Ben bunu tam kareye tamamlamaya çalışsam, iki tarafı da bir a kare eklesem bu durumda x kare artı 2ax artı a kare değeri a kare artı a'ya eşit olmayacak mı? Ne yaptım? Denklemin iki tarafına da a kare ekledim ki sol taraf tam kareye tamamlansın diye. Bu durumda sol taraftan x artı a'nın parantez karesi, sağdan da a kare artı a gelmedi mi? Geldi. Hemen iki tarafına karekökünü al. Çünkü ben x'i bulmaya çalışıyorum. İki tarafına karekökünü alırsam kareyle kök gitti. Dışarıya mutlak değerli çıktı. Bu da kime eşit geldi? Kök a kare artı a'ya. Biz x'in de a'nın da artı olduğunu biliyoruz. Yani şu anda mutlak değerin içi artı. Mutlak değerin içi artıysa dışarı nasıl çıktı? Olduğu gibi. Hemen x'i yalnız bırak. A'yı sol tarafa at. Bu durumda a kare artı a eksi a değeri kime eşit geldi? X'e. Yaz bu değeri soruda yerine. Yazarsak soldan kök içinde a kare artı a eksi a çarpı sağda kök içinde a kare artı a artı a gelmiş oldu. Arkadaşlar soldaki değerlerle sağdaki değerler aynı ve bunlar artılı eksili. Ne gelecek o zaman buradan? 2 kare farkı. Birincinin karesinden ikincinin karesini çıkar. Çıkartırsak dikkat et. Kareyle kökü götürünce mutlak değerli çıkarmaya gerek yok. Çünkü a'lar artı dışarıya olduğu gibi çıkacak. O yüzden direkt götürdüm. Soldan a kare artı a geldi. Sağdan da eksi a kare geldi. A kareler de birbirini götürdü. Sonuçta a yani A şıkkı gelmiş oldu. Altıncı soru. Bu ifade ne demekmiş? A doğal sayısının 3 ile bölümünden kalanı temsil ediyormuş. Eğer ki 3 ile bölümünden kalan 2 gelirse o değeri burada yerine yazacağım. 1 gelirse ortada, 0 gelirse aşağıda. Dikkat et, sol tarafta adam bize y'yi kaç vermiş? 8 vermiş. Peki 8'in 3 ile bölümünden kalan kaçtı? Hatırla, 2 değil miydi? 8'in 3 ile bölümünden kalan 2 ise o zaman ben o 8 değerini en üstte yerine yazdım. Yani eşitliğin sol tarafından kim geldi? Mutlak değer içerisinde x kare eksi 8 gelmiş oldu. Geliyorum sağ tarafa. 16'nın 3 ile bölümden kalan 1 olduğu için bu değeri ortada yerine yazdım. O zaman sağdan da kim gelmiş oldu? 2x eksi 16 gelmiş oldu.
Mutlak değerli denklemlerde ne yapacaktık? Mutlak değerin içini 0 yapan sayıya göre dışarı çıkartacaktık. Şimdi varsayalım ki mutlak değerin içi ilk önce artı olsun. Ardından ne diyeceğim? Mutlak değerin içi eksi olsun diyeceğim. Ona göre yürüyeceğiz. Şimdi buna göre mutlak değerin içi artıysa ne yapacak? Dışarıya olduğu gibi çıkacak. Bu durumda x kare eksi 8 eşittir 2x eksi 16 geldi mi? Her şeyi sol tarafa at. X kare eksi 2x artı 8 eşittir 0 gelmiş oldu. Oluşan denklemin deltasını kontrol edersek b'nin karesi eksi 4 çarpı a'mız 1, c'miz 8. Sen bunları çarpıp topladığın takdirde delta ne çıkacaktır? Sıfırdan küçük. O zaman buradan reel kök falan yok. Bu taraf boş küme geldi. Geliyorum sağ tarafa. Mutlak değerin içi eksi ise dışarı nasıl çıkacaktı? Eksi ile çarparak. O yüzden sağ tarafı eksi ile çarptım. X kare eksi 8 eşittir eksi 2x artı 16 geldi. Her şeyi sol tarafa at. X kare artı 2x eksi 24 eşittir 0 çıkmış oldu. Ayır çarpanlarına x'e x sol taraf, çarpımları eksi 24, toplamları artı 2 yapan iki sayı. Kim bunlar? Dikkat et. Artı 6'ya eksi 4. Bu durumda birinci x değeri eksi 6 geldi. İkinci x değeri kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Şimdi dikkat et bak. Biz buradaki denklemi kimin için bulduk? Şuradaki eşitsizlik için. Yani sen 8'i sağ tarafa atarsan bu durumda x karenin 8'den daha küçük olması lazım. Şimdi senin bulduğun şu x değerlerinden hangisinin karesi 8'den daha küçük? İkisinin de karesi 8'den daha büyük. O zaman sen bu kökleri de alamazsın. Yani buradan da çözüm kümesi ne geldi? Boş küme geldi. Ne sol taraftan ne de sağ taraftan bir kök gelmediği için burada oluşan denklemin çözüm kümesi boş küme olmak zorunda. Geliyorum 7. ve son sorumuza. Aşağıda üzerinde sayılar yazılı kağıt şekil 1'deki ikinci dereceden denklem oluşturan özel tasarım kutunun içinden örnek 1 ve örnek 2'deki gibi geçirilip farklı denklemler elde ediliyor. Tamam, sistem burada. Aşağıdaki üzerinde sayılar yazılı kağıt şekil 1'deki kutunun içine alındığında her defasında oluşan denklemde tam kare ifade sıfır eşit oluyormuş. Arkadaşlar şu söylediğimi unutmuyorsunuz. Tam kare ifadelerin her zaman deltası ne olmak zorunda? Kesinlikle ama kesinlikle sıfır eşit olmak zorunda. İsterseniz deneyin. Mesela karşınızda x kare eksi 4x artı 4 ifadesi var. Bu ifade tam kare bir açılım. X eksi 2'nin karesi.
Delta'yı kontrol et. B'nin karesi 16. Eksi 4 çarpı A çarpı C. Ne geldi delta? 0 eşit geldi. Şunu unutmuyorsun. Tam kare demek delta'nın 0 eşit olma durumu demektir. Şimdi bu adam da bana diyor ki kutunun içine şu kağıdı alırsan oluşan her denklem tam kare olacak. Yani deltası 0 eşit olacak. Şimdi ben buradaki kağıdı alıyorum, kutunun içine koyuyorum. Başlangıçta diyelim ki şuradaki ifademiz A olsun. Bu ifademiz B olsun. Buradaki sayı da 4 olsun. Yani şu üçlüyü aldım. Bu durumda karşımdaki denklem ax kare artı bx artı 4 denklemi olmadı mı? İşte buradaki ifadenin deltası mutlaka 0 eşit olmak zorunda. Çünkü bu tam kare. O zaman başlıyorum. B'nin karesi eksi 4 çarpı A'mız A, C'miz de 4 eşittir 0. At bunu karşı tarafa. B kare kime eşit geldi? 16A'ya eşit geldi. Bu cebimizde kaldı. Şimdi gelelim diğer üçlüye. Aldım, ortaya yerleştirdim. Diyelim ki ilk ifade B olsun, ikinci ifade 4 olsun, sağdaki terim de 8 olsun. Bu durumda karşımda hangi denklem oluştu? Bx kare artı 4x artı 8 denklemi oluştu. Bunun da deltasının 0 eşit olması gerekmiyor mu? O yüzden B'nin karesi 16 eksi 4 çarpı A'mız B geldi. C'miz de 8 geldi. Eşittir 0. At bunu karşı tarafa. 16 eşittir 32B çıktı. İki tarafı da 32'ye bölersek B'miz ne gelmiş oldu? 16 bölü 32'den 1 bölü 2 gelmiş oldu. Hemen bu B değerini alıyorsun. Yukarıda yerine yaz. Eğer ki ben burada B gördüğüm yere 1 bölü 2 yazarsam bu durumda 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 eşittir 16A'dan. İki tarafı da 16'ya bölersek A değerimiz de bu durumda kaç gelmiş olacaktır? A değerimiz de 1 bölü 64 gelmiş olacaktır. Geliyorum son üçlüye. Bu üçlüyü al, yukarıda yerine yaz. Yani burası 4 olsun, ortası 8 olsun, sağ tarafta C olsun. Yani karşımda 4x kare artı 8x artı c denklemi gelmiş oldu. Hemen delta hesabı yap. B'nin karesi 64. Eksi 4 çarpı A'mız 4, C'miz de C eşittir 0 gelmiş oldu. Atarsam bunu sağ tarafa 64 eşittir 16C'den C değeri kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. C değerini buldum. B'yi biliyorum, A'yı biliyorum. Ne yapacağım? Alacağım bu değerleri. Bana sorulan ifadede yerine yazacağız. Yazarsak C değeri 4 geldi. Çarpı B'miz kaç? B'miz 1 bölü 2. Bölü aşağıdan da A değeri 1 bölü 64 gelmiş oldu. 2 ile 4 sadeleşti. Buradan 2 kaldı. Ters çevirip çarparsak sorunun doğru cevabı da 128, yani Edirne gelmiş olması gerekiyor. Evet çocuklar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki ders artık parabole geçeceğiz. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.